Bugün sizlere 5 farklı harika, nefis, şifalı çorba tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle 5 kaşık çorbası yapıyoruz.
Kırmızı mercimek, arpa şehriye, bulgur, pirinç, yeşil mercimek hepsini süzgece aldım ve iyice yıkadım. Daha sonra tencereye alıyorum. İyice temizlensin, rengi çıksın. Daha sonra üzerine 1 litre su ekliyorum. Bir pet et suyu kullandım. Video kapattıktan sonra kullandım, aklıma geldi. Bir pet de et suyu kullandım. Et suyu mutlaka kullanın. Çok lezzet veriyor. Kaynamaya başladı ve köpüklerini üzerinden alıyorum. Mutlaka köpüklerini temizleyin. Tertemiz bir çorba içmiş olursunuz. İlk suyunu dökebilirsiniz. Daha sonra temiz bir su kullanarak yapabilirsiniz. Ama ben bütün vitamini kaçmaması için o şekilde yapmadım. Terbiyesini hazırlıyorum. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı dolusu un alıyorum. Ve bir tane küçük limonun suyunu ekledim. Oldukça ekşisi yoğun oldu. Eğer çok ekşili sevmiyorsanız yarım limondan da yapabilirsiniz. Çatal yardımıyla iyice çırpıyorum. İnanılmaz besleyici bir çorba. İçerisinde yeşil mercimek, kırmızı mercimek, bulgur, pirinç, arpa şehriye. Yani hepsi birleştiğinde bomba gibi bir çorba tarifi çıkıyor ortaya. Mutlaka çorbanız biraz pişmiş olması gerekiyor terbiyesini eklemeden önce. Çok az suyundan aldım ve terbiyesini alıştırıyorum. Eğer bu işlemi yapmadan direkt çorbaya eklerseniz çorbanız kesilir arkadaşlar. Yoğurt yoğurt, peynir peynir olur. Lütfen dikkat edin. Terbiye sıcağı alışması için bir kere değil 2-3 kepçe alarak bu şekilde az az ilave ederek alıştıralım. İçerisine ilave ediyorum. Şöyle öncesinde biraz karıştırın. Daha sonra tekrar ekleyin. Kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Çorbamızın en son dokunuşunu yapıyoruz. Soğanı kavuracağım tereyağıyla. Biraz da baharatla tatlandıracağım ve çorbamızla buluşturacağım. Gerçekten efsane bir lezzet. Bu şekilde sıvı yağı zeytinyağıyla da karıştırarak kavurabilirsiniz. Bir tane orta boy soğanı ince ince kıydım ve iyice kavuruyorum. Mutlaka o tariflerimi de izlemenizi tavsiye ederim. Ben içerisine baharat olarak 1,5 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da kuru nane ekledim.
Evet, çorbam da kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde koyulaştı. Evet arkadaşlarım, yeni gelen arkadaşlarım, sizinle ilk kez bu çorba tarifimde buluştuysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. En son tuzunu veriyoruz. Bu da en önemli püf noktalarından bir tanesi. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Aksi takdirde öncesinde eklerseniz çorbanız kesilecektir. Servisi alarak da sizlere göstermek istiyorum yakından. Ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, çorbam servise hazır. Şöyle kaşıkla da dokusunu göstereyim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Tüm ayrıntıları ve püf noktalarını sizlerle paylaştım.
İkinci şifalı çorbamıza geçiyoruz. Buyurun yapımına başlayalım.
Tencere kalça but alıyorum. Uç kısmını kestim tencereye sığması için. Üzerine tuz ve su ilave ederek kaynamayı bırakıyorum tavuğu. Göğüs eti de kullanabilirsiniz ayrıca eğer seviyorsanız. Hangisi daha lezzetli diye soracak olursanız but yağlı olduğu için daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ben. Tencereye 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Bir tane büyükçe soğanı ince ince doğradım. İçerisine ilave ediyorum. Mutlaka ince doğramayı özen gösterelim. Pişireceğim. Tam kıvamında hafif bir çorba içmek istiyorsanız bu tarif tam size göre arkadaşlar. Soğanlar yumuşamaya başladı ve içerisine yarım tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tabii ki mecbur değilsiniz. Kullanmak şart değil arkadaşlar. Ama eğer varsa evinizde az da olsun eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü çorbanın lezzetini ikiye katlayacaktır. Ve bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Ben karışık salça kullandım arkadaşlar. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar mutlaka kavuralım. Salçanın kokusu çıktığında midenizde ekşime ve yanma yapmayacaktır. İyice kavurduktan sonra üzerine 3 tane domates rendeledim. Orta boy 3 domates rendeledim. Dilerseniz yazdan hazırlamış olduğunuz konserve domateslerden de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı kadar.
Gördüğünüz gibi iyice kaynadı ve içerisine bir su bardağından bir parmak eksik tel şehriye ilave ediyorum ve tel şehriye ile birlikte de iyice kavuruyorum. Dilerseniz tel şehriyeyi domatesi vermeden önce de ekleyerek kavurabilirsiniz arkadaşlar. Her iki türlü de kavurabilirsiniz. Kavurdum ve üzerine tavuk suyundan ilave ediyorum. Kesinlikle bu ilk verdiğimiz su soğuk olsun arkadaşlar. Tavuk suyu ya da normal su hiç fark etmez. Öncesinde soğuk olsun ki açalım çorbayı. Toplamda 1 litre kadar su kullandım. Su eklemesi yaparak kaynatabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterlidir. Çok aşırı duru olsun istemiyorum. Çorbanın çok koyu da olsun istemiyorum tabii ki. Diklemiş olduğum tavuklarımı ilave edeceğim. Yalnız öncesinde biraz kaynasın. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Biraz kaynadı ve tavukla birlikte kaynatacağım için şöyle tavukları da ilave ediyorum. Sade olarak da yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde tavuk eklemeden de bu çorbayı sade şehriye çorbası, domatesli şehriye çorbası olarak da yapabilirsiniz. Her ikisi de inanın çok lezzetli ve hafif bir çorba oluyor. Tuzunu da verdim. Ve artık kapağını kapatıyorum ve orta ateşte çorbayı kaynatıyorum. Eksik olmaz, yemeklerin başında mutlaka başlangıç olarak biz çorbayı tercih ederiz. Ve kanalımda da birçok birçok çeşit çorba tariflerim var. Hepsi de birbirinden lezzetli ve birbirinden hafif. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Filiz'in Mutfağı çorba tarifleri diye arattığınızda mutlaka tüm çorba tariflerim karşınıza çıkacaktır. Şöyle bakar mısınız? Öyle güzel kıvam aldı ki sizlere anlatamam. Gerçekten mis gibi oldu. Şehriyeler kabardı ve pişti. Tavuklar da aynı şekilde zaten pişmişti. Bir de şehriye ile birlikte pişirdik. Şöyle yağı, tuzu, rengi harika oldu. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tekrarını hepimizi kavuşmayı nasip etsin inşallah. Çorbam kaynadı, iyice kaynadı ve pişti artık.
Ocağı kıstım ve üzerine karabiber ilave ediyorum. Şehriye çorbanın olmazsa olmazı karabiber, çok yakışıyor. Üzerine de birkaç parça maydanoz ekliyorum. Görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin yorumları, görüşleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını, püf noktalarını sizlerle paylaştım. Bu çorba ne kadar çok durursa o kadar koyulaşır. Bunu da unutmayın. Hemen tüketeceğiniz zaman çorbayı hazırlayın. Yarım saat öncesinde. 2-3 kişiyseniz biraz daha şehriyeyi azaltabilirsiniz. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine üstüne hafif maydanoz ekledim ve şehriyemizin olmazsa olmazı limon. Limon çok yakışıyor. Limon sıkarak servis ediyorum. Şöyle kaşıkla da son kıvamını görelim. Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Tam bir şifa deposu 3. çorba tarifimi paylaşıyorum. Öncelikle burada patates, domates, havuç ve soğan var. Kapya biberi de kullanın arkadaşlar. O da çok yakışıyor, içerisinde renk veriyor. 3 tane küçük patates kullandım. Eğer büyükse bir tane kullanmanızı tavsiye ederim. Patates soslarım bu sene çok erken bitti. Çok fazlasıyla kullandık. Eğer sos varsa bir su bardağı sos da ilave edebilirsiniz içerisine, domates sosu. Büyük soğan kullanıyorum. Aynı şekilde doğruyorum. Hepsini birlikte pişireceğiz arkadaşlar. Diyorum. Kalan iki çeriği de ekleyeceğim. Çok fazla sandım ama onlar da kalmasın. Onları da ilave ediyorum. Hazır pişirme işlemine geçiyorum. Tencereye 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Yağ ısındıktan sonra içerisine sebzeleri ekliyorum. Sebzeleri öncesinde bir 3-5 dakika kadar kavuracağım, soteleyeceğim. Daha da lezzet katması için.
Bir tatlı kaşığı kadar salça ekledim. Sadece lezzetlendirmesi için. Normalde salçaya gerek yok. Kapya biberi kullanırsanız salçaya gerek yok arkadaşlar. Böyle bir dakika kadar salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum ve 3 diş sarımsak domatesleri ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir soteliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Üzerine 2 su bardağı kadar su ekledim. Ve bir tane de tavuk suyu ilave ediyorum. Normal köy tavuğu suyu ekledim arkadaşlar. Bu şekilde ben donduruyorum. Fazla su ekleyerek haşlıyorum tavuğu. Blender'dan çekiyorum. İyice eziyorum. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Çoğaltabilirsiniz. Oldukça da bereketli bir çorba oluyor arkadaşlar. Koyuluğunu ne kadar seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Üzerindeki biraz köpükleri almak istiyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Sonra bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Olsun diyorum. Kıvamını da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Tam kıvamında harika bir çorba oldu. Evet, üzerine olmazsa olmazım karabiber. Çorbalarda karabiberi çok severim. Tüm yemeklerde de öyle, karabiber aşığıyım diyebilirim. Şöyle birkaç tutam da maydanoz ilave ediyorum. Dilerseniz bol ekşi de ilave edebilirsiniz içerisine. Ben servis aşamasında ekleyeceğim. İsteğe bağlı. Dinlenmesi için bir 10 dakika bıraktım. Ve servise alarak sizlere bir de kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle tekrar. Of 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 of. Bir tencereye biz ailece 4 kişi tüketiyoruz arkadaşlar. Keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Çekimlerini doyamadığım harika bir tarifimin daha yavaş yavaş sonuna geliyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Of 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 of. Kaşıkla da şöyle kıvamını görelim.
Ve artık videomun sonuna geldim. Dördüncü çorba tarifimize geçelim. Buyurun. Öncelikle burada bir çay bardağı pirinç var arkadaşlar. Yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Tencereye alarak üzerine 5 su bardağı su ekliyorum ve haşlamaya bırakıyorum. İyice pirinçler pişinceye kadar haşlayalım. Suyunu da hafif çekti. Evet, bu şekilde iyice pişirmenizi tavsiye ederim. Bazı arkadaşlar kırık pirinçten yapıyorlar. Ben kırık pirinci çok sevmiyorum. Bütün hatta pilavlık pirinç kullandım. Sizler normal pirinç de kullanabilirsiniz. Beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Üzerine 7 su bardağı su ekledim arkadaşlar. Pirinçler tekrar haşlanırken, su kaynarken biz de terbiyesini hazırlayalım. Bir kase yoğurt kullanıyorum. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını ekledim. Ve şöyle bu ikiliyi çırpıyorum iyice. Aksi halde çorbanın içerisinde de topaklanma meydana gelecektir. Haftada 2 kez yaptığım çorbalardan bir tanesidir. Yani bizim evin favori çorbalarından bir tanesi arkadaşlar. Mutlaka sizler de yapın, deneyin. Şöyle iyice kaynadı, fokur fokur gördüğünüz gibi. Ocağın altını biraz kıstım ve terbiyeyi sıcakla buluşturma zamanı. Çok önemli bir püf noktasıdır. Kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Terbiyeyi sıcakla alıştırıyorum arkadaşlar. Ben işimi garantiye alıyorum. Bayağı bir sıcak su ekliyorum ki sonrasında kesilmesin. Hep yazıyorlar. Çok detaylı tarif veriyorsun Filiz ablacığım diye. Onlar için de ayrıntılı bir şekilde veriyorum. Lütfen videolar uzun oldu diye bana sitem etmeyin arkadaşlar. Gerçekten uzun değil. Detaylı bir şekilde anlatmayı seviyorum. Biraz daha kıvam alsın çorbamız. Şöyle bakın. Bu şekilde iyice fokur fokur kaynasın. Yağını da verin. 2 yemek kaşığı sıvı yağı, 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. 1 yemek kaşığına yakında kuru nane ilave ediyorum ve iyice ısıtıyorum. Yani yağı kızdırıyorum. Naneyi kesinlikle aşırı karartmayın arkadaşlar. Çorbanızın lezzetini bozarsınız. İyice karıştırıyorum ve 2-3 dakika kadar daha bu şekilde aromasını vermesi için pişiriyorum. En önemli ikinci bir püf noktası da tuzu. Tuzunu kesinlikle öncesinde eklemedik. Gördüğünüz gibi hiç tuz eklemedik. Tuzu ocağı kapatır kapatmaz eklemenizi öneriyorum. Çünkü tuz da kesilme riski yapabilir. Lütfen dikkat edelim.
Öncesinde tuz kesinlikle terbiyeli çorbalarda eklemeyelim. Servise alarak da sizlerle paylaşmak istedim. Ben 10 dakika kadar dinlendirdim. Kıvamını da görüyorsunuz. Tam istediğim gibi, ne çok duru ne de çok koyu. Tam ölçülü nefis bir çorba tarifi verdim bugün sizlere. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Üzerinde pul biber ekledim. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Tam bir şifa deposu. Bol yoğurtlu. Şöyle kaşıkla da kıvamını göstereyim. Ve artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Beşinci ve son çorbamıza geçiyoruz. Şifalı ve lezzetli harika bir kestirme çorbası tarifim var. Burada toplamda 1,5 litre et suyu ve normal su karışık var ama et suyu fazla olacak arkadaşlar. Bu çorbamızın özelliği zaten et suyuyla yapılmasıdır. Ben biraz da normal su ekledim. Yarım su bardağı yıkanmış pirinci içerisine ekliyorum ve pirinçler kabarıncaya kadar, pişinceye kadar pişiriyorum. Pirinçler pişerken biz de kestirmemizin terbiyesini hazırlayalım. Burada 2,5 yemek kaşığı un, bir tane limon suyu var arkadaşlar. Limon suyunu arttırma, azaltma yapabilirsiniz. Şöyle biraz topaklanma oldu. Limon suyu az geldi sanırım una da açıyorum. Hemen de açılıyor zaten. Hiç problem etmeyin. Zaten çorbayı eklerken de süzeceğiz. Onun için bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Gördüğünüz gibi iyice açtım. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Ben beyazını sevmiyorum arkadaşlar. Sadece yumurta sarısı ekliyoruz. Bu aşamada içerisine 2 diş sarımsak eklemenizi tavsiye ederim. Ben unuttum arkadan ama ekledim. Onu da belirteyim arkadaşlar. Sarımsaksız kesinlikle lezzetini bulamazsınız. Şöyle pirinçler güzel bir şekilde piştiler, kabardılar ve içerisine tavuğumu ekliyorum. 2 tane kalça but kullandım arkadaşlar. Normal büyüklükte. Fazla pişirmeyeceğiz çünkü. Evet, kaynadı. 5 dakika kadar kaynattım. Bakar mısınız, gerçekten o kadar güzel bir çorba tarifi ki inanın favori tariflerinizden olacak. Çünkü kestirme güzel bir çorba oluyor.
Kestirmenin özelliği terbiyesinin içerisine yoğurt eklemiyoruz arkadaşlar. Şöyle süzdüm. Gördüğünüz şekilde içerisinde bol tavuk. Ben köy tavuğu kullandım. Rengi onun için bu şekilde sapsarı. Kaynattım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Fokur fokur kaynıyor gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. İçerisine ekliyorum. Şimdi sorabilirsiniz. Nane vesaire, kırmızı pul biber. Kestirmenin özelliği sade olması arkadaşlar. Tereyağı ve karabiberle bu şekilde yapıyoruz. Bizim yöreye ait düğünlerde de çok sık verilen bir çorba tarifidir. Siz dilerseniz içerisine ekleme yapabilirsiniz tabii ki. Koyuluğu, kıvamı muhteşem oldu. 15 dakika dinlendikten sonra servise alarak da sizlere bir de bu şekilde göstermek istiyorum. İçerisinde tereyağı az geldi diyebilirsiniz. Hayır, çünkü üzerine şimdi tereyağı ekleyeceğim. Servis aşamasında tereyağı ekliyoruz ve karabiber ilave ediyoruz. Başka yemeğe zaten hiç gerek yok. İnanın biz kase kase içtik. Normalde sadece tavuk etiyle yapılıyor. Ben içerisinde biraz değişiklik yaptım. Pirinç de ekledim. Efsane olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.